Merhabalar dostlar. 6 Aralık 2024 18.15'te seans biter bitmez kamuya aydınlatma platformundan Kron Teknoloji AŞ'den sermaye artırım işlemine ilişkin bildirim geldi. Hemen habere bakalım hızlıca arkadaşlar, nedir ne değildir diye. Şöyle baktığımız zaman ne yazmışlar şuraya? Bedelli sermaye arttırımı hakkında yönetim kurulu arkadaşlar. Yani küçük yatırımcının çok da böyle haz duymadığı bir durum. Mevcut sermayesini 85 milyon 611 binden 171 milyon 222 bine çıkaracak gözüküyor. %100 arkadaşlar bedelli sermaye artırımı karşımızda durdu. Şimdi küçük yatırımcı neden bunu sevmiyor onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi %100 bedelli demek aslında bir lotunuz varsa bir lot daha ilave edilecek ve her aldığınız lot için 1 TL para ödeyeceksiniz arkadaşlar. 1 Türk lirası para ödeyeceksiniz. Çünkü rüçhan hakkı 1 TL olarak karşımıza çıkıyor. Peki buradan ne olacak arkadaşlar? Toplamda bir lotunuz varken iki lotunuz olacak. Örnek veriyorum, fiyatı bölünmeden önce 100 liraysa referans fiyatı bölündükten sonra 50 liraya düşecek. Yani 50 çarpı 2 lotunuz 100 lira yapacak. 100 çarpı 1 lotunuz zaten 100 lira diye aslında değişen bir şey yok. Sadece cebinizden ekstradan 1 lira fazla para çıkacak arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.